Şimdi başlamadan öncelikle Berber Murat, eğer olur da yani bu videoyu izliyorsan senin ben keseceğin saçı, senin ben vereceğin imajın ve çıraklık yaptığın berberin de yani.
Bu nedir ya?
Yemin ediyorum kötü tıraştan dolayı video çekmeyecektim de takipçiler bekler dedim, hadi bu videoyu çekelim yani. Sonrasında bilgisayardan Spotify 2020 özetime bakmak istedim. Bilgisayardan bakılmıyormuş. Tamam dedim. Telefondan bakalım. Usta girdim, hikaye şeklinde 3-5 tane şey göstermişler.
Abi bu nedir ya?
Abi 2019 Spotify özeti böyle miydi? Babalar gibi açıyordun, şu ülkeden şunu dinledin, şu şarkıyı şu kadar dakika dinledin, şu kadar müzik dinledin. Şimdi abi Instagram story gibi tak tak basıyorsun böyle. 2000
En çok bunu dinledin.
O storyleri tek tek koymanın böyle gerekli olacağını pek düşünmedim. 2020'de Gucci Terlik en çok neleri dinlemiş? Gelin bakalım.
800 tens, what's that 8 bands? Hit the store and get some rubber bands. Let's get straight.
Bu yıl pandemi sebebiyle çoğumuz evde kaldık. Çoğumuzun istatistikleri bu sene biraz daha artmıştır diye düşünüyorum. Ben stajdaydım. Benim artmamış abi. 34.000 dakika falan dinlemişim şarkı. En çok dinlediğim isim The Weeknd olmuş. Daha sonra işte bunları Travis Scott, Metro Boomin, 21 Savage gibi isimler takip ediyor. Abi 2020'de benim en çok dinlediğim şarkı Out West olmuş. Şimdi belki çoğumuzun böyle dinlerken çok dikkat etmediği noktalar var. Out West bugüne kadar çıkan en iyi parçalardan yine bir tanesi olabilir. Şimdi bu sample'daki işte flütüyle olsun. Ne bileyim o Ey Shawty derken arkada ince bir pitch'le tekrardan tekrar etmesi olsun. Bunlar böyle kulağımla dinlerken gerçekten dikkat ettiğim noktalar ve sevdiğim noktalarda çok başarılı bir parçaydı. Spotify şey demiş, bir şarkı her şeyin üzerinden gelmeni sağladı demiş. Valla bayağı iyiydi yani. Sağladı diyebilirim. En çok dinlediğim ikinci şarkı mesela What To Do'ydu. What To Do'yu yılın başında çok dinlemiştim böyle. Hafif daha karanlık dönemlerindeyken. Ama sonrasında moralim düzeldi. Çok da dinlemedim. Fakat bayağı dinlemişim yine de. Üçüncü şarkı After Hours'du. After Hours'u bayağı sevdiğimi söylemiştim yine. Bu sene 5000 dakika dinlemişim. Değerli. Ya şimdi bakıyorum listeye, tamam mı? Sonrasında Life is Good, Highest in the Room, The Box, Save Your Tears, Gang Gang, The Scotts. The Scotts şarkısı da bayağı iyiydi bu arada. Bu senenin yanılmıyorsam ortalarına doğru çıkan bir şarkıydı. Çok şaşırtıcı bir şey yok yani. Böyle kendi şaşırdığım şeyleri söylersem daha güzel olur. Şöyle ki mesela 2019'da çıkan YKTS ve The London şarkıları hala daha üstlerde kendine yer bulmuş. Ve de yine şaşırdığım noktalardan birisi bakın Black'in Problems şarkısı. O da yani bayağı üstlerde bana göre. Black Six Leg diye okunmaz. Black diye okunur abi. Bak mesela bu şarkılar benim vazgeçilmezim. Coordinate ve Through the Late Night şarkısı 2020'de hala en çok dinlediğim şarkılardan birkaçı. Birds in the Trap, Sing McKnight albümü Travis Scott'ın en iyi albümüdür abi. Mav Karambol. Dürüst olmak gerekirse bu sene keşfettiğim parçalardan birisiydi. Mav'ı tanıyanlarınız çok vardır yani artık bayağı ünlü kendisi. Red Case'den bir sanatçı. Bu sene mesela güzel de bir rastlantı oldu. Tam stajdan döndüğüm sırada Antalya'da böyle karşılaştık. Ufak bir muhabbet ettik. Onun üzerine böyle çok az konuşmak istiyorum yani. Kesinlikle tanıdığım için değil bu arada. Böyle mesela bir parçada can alıcı noktalar dediğim çoğu şey bu parçada vardı. Parçanın altyapısında mesela güzel bir gitar kullanılmış. Farklı farklı vokal teknikleri ve vokal efektleri kullanılmış mesela. Bunu ben duymaktan keyif alıyorum abi. Bir şarkıda sadece tek bir vokal duymak hoşuma gitmiyor. Şimdi eğri oturup doğru konuşmak lazım. Kendisinin BMW diye bir şarkısı vardı. Onu dinlemiştim ve açıkçası çok da beğenmemiştim yani. Sözlere falan bakmıştım. Çok fazla capping var gibi gelmişti bana. Fakat Karambol parçasının böyle sözlerine baktığımda aşırı içten geliyor abi. Hayat yumruk gibi sağdan sol, acımaz kardon. Ya bir gün zengin olacağım. Ne zaman diye soracaksın. Sabret, bu notalar bana oyuncak. Ve onu derken ki böyle işte vokalini değiştirmesi, sesini inceltmesi muazzam. Kulaklarım bayram etti abi. Şu an Spotify'da böyle yanılmıyorsam aylık 600 bin gibi yüksek bir dinlenmeye sahip böyle. Umarım böyle de yürür yani. Daha sonra bakıyorum abi mesela Lil Peep Star Shopping hala var. 2018'de en çok beklediğim, yani hayatımda belki en çok beklediğim parça Zizi hala listemde. Ve bakıyorum mesela Rodeo albümünden 3500. Travis Scott'ın böyle cidden böyle bayağı sevdiğim baba şarkılarından birisidir. Dinlemediyseniz mutlaka dinleyin yani. İlla kulak misafiri olmuşsunuzdur. Bayağı iyi. İçerisinde mesela Jack, Ezhel ve UFO'dan da böyle şarkılar görüyorum. Jack mesela benim Türk piyasasında böyle en çok sevdiğim, böyle en çok dinlediğim insanlardan bir tanesidir. 2020 Spotify özetini hiç beğenmedim. Keşke yapmasaymışsınız. Onu ben de yapardım yani. Giderdim Insta story'me arkadaşlar ben bu sene bunları dinledim diye atardım. Leş gibi. Umarız böyle dikkate alırlar da gelecek sene yine böyle eskisi gibi güzel şeyler sunarlar yani. Hiç önem vermemişler. Ama ben dediğim gibi genel olarak bu 2020'de dinlediğim şarkılardan bahsettim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim abi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Percocet, Miley Percocet, Percocet, Miley Percocet.